Ne zaman geldin sen?
Şimdi
Niye?
içeride konuşalım mı? Şebnem ben çok düşündüm. Dur. Dur ne olur. Benim söyleyeceklerim bitsin. Ondan sonra sen konuşursun istersen, olur mu? Bak. Sen yanımda olmayınca, yani hayatımda olmayınca hiç tadım tuzum olmuyor. Kocaman bir boşluk oluyor içimde. Hiçbir şey düşünemiyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Bir türlü çıkaramıyorum seni aklımdan. Ben sensiz bir gelecek hayal edemiyorum Şebnem. Yani bundan 5 yıl sonrasını düşünüyorum mesela. Nerede olurum, ne yapıyor olurum diye. Önce sen geliyorsun aklıma. Yine didişiriz, kavga ederiz diyorum. Şebnem yine bir ton bağırır, çağırır bana. Bir sürü ukalalık yapar. Beni sinir eder. Sonra gülüşür, barışırız. Sonra yine kavga ederiz. Şebnem, ben çok düşündüm. Ve eksik parçanın ne olduğunu buldum sonunda. Sensin. Sen benim diğer yarımsın Şebnem. Ve ben seni çok seviyorum.
İnsan nasıl unutabilir?